Küfür yok abi, küfür yok. Küfür kötü bir şey.
Bizim burada küfür saygı diye geçer.
Diyarbakır'da mı abi?
Vallahi mı?
İşaret şey var.
Ben bir işaret fişeği atıyorum, iki tane geliyor.
Kıyar Mahmut.
Hilesi var bende, hilesi.
İşaret fiş.
Ben
Sıkıştır, sıkıştır.
Ay sıkıştı yani, sıkıştı.
Heh.
Dur burada.
Bak.
Artık kurtaramazsın. Atlaman lazım.
Aşağı atla, aşağı atla.
Aşağı atlaman lazım. Sen bittin artık bayan. Oynama oynama.
Aşağı atla, aşağı atla.
Bomba işte be.
Baran Avcı.
<laughs>
Yusuf Koç Kebap. Merhabalar, sesim geliyor mu? Hello, my name is Mahmut. This is Mahmut Tuncer. Bakın size son bir şans veriyorum. Konuştunuz konuştunuz, konuşmadınız yakayım bu gezegeni.
Ben Novem'e atlayacağım lan. Gelin oğlum. Korkuyorsanız gelmeyin. Ben direkt atlayacağım Novem'e.
Bayan senden korkan senin gibi olsun be. Kaç yaşındasın bayan abi?
Ben de demedim. 14 sen.
Oo, ben 10 yaşındayım.
Tamam. Sıkıntı yok.
14 yaşında olmak nasıl bir duygu?
Şimdi sana nasıl açıklayayım ben? Ne alaka şimdi? Güç konusunda mı ya da korku yenme?
Hem güç hem korku yenme.
SKS bulmuştur.
Sen hiç kimseden korkmuyorsundur şimdi. Sen kaplanla savaşırsın.
Yok valla ben korkmuyorum. Yok gerçekten korkmuyorum.
Helal olsun be abi. Sen var ya, sen Adanalı gibisin. Adanalı mısın sen?
Yok. Hayır. Diyarbakır.
Diyarbakır. Oo. Seveyiz seveyiz.
Hatta adam buldum. Sen kime sıkıyorsun lan? Sen kime sıkıyorsun lan? Gel buraya gel.
Abi sen kaça gidiyorsun?
Ben 7. Sen 8'e geçiyorsun.
Oo, ben 3'e gidiyorum ama 10 yaşındayım. Bir sene sınıfta kaldım.
Yazık. Neden sınıfta kaldın? Devamsızlıktan mı?
Yok, hocayı dövdüm ondan.
Hocayı dövdün.
Evet. Bir numara da hiç konuşmuyor ya.
6. sınıfta ben de hocaya yumruk çekmiştim.
Yumruk çekmiştin ne demek abi?
Elin yorum stop yap yumruk falan.
Hocayı döven sınıfta mı kalıyor? O nasıl iş?
<laughs>
Aynen.
Abi beni sınıfta bıraktılar.
Okuldan atma.
Ben bilmiyorum.
Okuldan atılma gibisi olmasın.
Vallahi çok...
Nasıl ya?
Atıldan başka okula mı gittin?
Atıldım. Ondan sonra beni okula almadı hiçbir okul. Dediler ki sana göre okulumuz yok dediler. Bana hayvanat bahçesinde bakacaklarmış.
Kral Mahmut.
Yusuf abi sen nerelisin abim?
Ben Niğdeliyim kuzum.
Oy kuzu sana kurban olsun kurban.
E, kebap var mı?
Yok.
Kebapçı mısın sen?
Yok.
Soyadın mı kebap?
Ben kebapçı değilim valla. Kebapçı kim onu bilmiyorum ama.
Yusuf abiye diyor, Yusuf abiye.
Ha.
Alt yazı lütfen.
Efendim ne dediniz?
Kebapçı mısın Yusuf?
Ben bir dakika yok.
Yusuf Yusuf.
Niye sordun abi?
Soyadın da kebap. Soyadın mı kebap?
Peki.
Kebap değil koç ya.
Aha aha.
Ha koç.
Koç baba. Koç baba.
Yardım edin. Ay.
Ha. Bu tarafı gel. Neredesin? Tamam, kıpırdama kıpırdama.
Bunlar alırım bıçağınızı.
Aslanım benim.
Şaraplar.
Nasıl olsun size be. Küfür yok abi, küfür yok. Küfür kötü bir şey.
Bizim burada küfür saygı diye geçer.
Vallahi mı?
Diyarbakır'da mı abi?
Olut benim.
Vay vay be.
İşaret fişeği var. İşaret fişeği var.
Bana ver.
Yiha, yaşasın, işaret fişeği bulduk. Bana ver, bana. Ben çok iyi işaret fişeği atıyorum.
Kral Mahmut.
Ben bir işaret fişeği atıyorum, iki tane geliyor.
Kıyal Mahmut.
Hilesi var bende, hilesi.
İşaret fişeğini herkes iyi atar.
Ver ben atayım, ver. Ver ben atayım.
Kimdeyse sallasın.
Yusuf abi ver ben atayım.
Kıyal Mahmut ben sen.
İşaret fişeği kimde? Bana versin.
Ben de teşekkür ederim.
Adın senin.
Hemen kaldır yukarı. Yerinde dur, yerinde dur. Fırlat. Tamam.
Bak şimdi iki tane gelecek.
Benim ha drop.
Şimdi pusuya.
Benim lan drop.
Şimdi pusuya yatın, pusuya yatın. Ne olur ne olmaz pusuya yatın.
Bir şey olmaz.
Drop benim he.
Yanınızda Kıyal Mahmut var. Bana Kıyal Mahmut diyorlardı. Ne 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 ne.
Dur dur. Ben alacağım drop'u.
Pusuya yatın.
Duygu ben alacağım.
Ben alacağım.
Ben alacağım. Benim değil mi?
Hayır ben alacağım.
Ben alacağım. Ben alacağım.
Aa,
Ben alacağım.
Ben alacağım.
Ben alacağım.
15'e baksanıza, iki tane fişek atılmış 15'e.
Ben alacağım.
Duyuyorum.
Çatıya inmese iyidir. Çatıya inmese iyidir.
İnmez inmez. Ben Kıyal Mahmut'um ben. İnmez.
Ya he Kıyal Mahmut'sun.
Adam var.
Abi bana 556 lazım ya.
Adamın lootu. Bana da lazım. Bana da verin.
Ya oğlum o drop benim lan, uzaklaşın.
Nene nene.
O drop benim.
Benim dur geliyorum.
Ay.
Neyi senin ya?
Lan çatı.
Gel. Bak Kıyal Mahmut böyle diyor o kadar.
Oba.
Oha. Aç köpekler sizi.
Ulan.
Alın.
Tamam ben alacağımı aldım.
Lan kim aldı lan o ahu?
Aortu bana verin lan. Bari aortu bana ver akaydın.
<laughs>
Ya ver şunu ya.
Bayan.
Pislik.
Bayan abi. Bayan abi sana avugu vereyim mi abi?
Ha. Sen biliyorsun valla.
Ya buraya 6x Kıyal Mahmut.
Bayan abi sana...
6x lazım mı?
Yok canım ver bende. Yok Yusuf abi. Bayan sana vereyim mi avugu?
Koşun lan.
İstersen ver, sana M416 vereyim.
Sen bana dedin ki ben kimseden korkmadım bu zamana kadar dedin. Benden korktuğunu söyle vereyim sana. Hiç kimseden korkmuyorsundur şimdi.
Valla ben korkmuyorum. Yok gerçekten korkmuyorum. Tamam senden korkuyorum, hadi ver.
Yo vermiyorum.
Abi onda 556 varsa bana bıraksana.
Şaka yaptım, ben senin nereden korkuyorum? <laughs>
Ya bırak şimdi ya.
556 var.
Korktuğunu söyledin.
Gel lan. O zaman gel bomba savaşı yapalım.
Bro. 5.
Hadi yapalım gel.
Hayır yapmayın.
Bomba savaşına var mısın?
Tamam gel hadi.
Hayır oğlum.
Tamam dur, bende şu an bomba yok. Şu an bende bomba yok.
Nasıl şu an bu?
At o bombayı ileri at.
Lan.
Aa bak.
Mahmut'u ben tanıyorum.
Geri zekalı.
Yenildin, ne oldu bir dakika.
Ne oldu lan?
Oğlum atma
Bir dakika bomba savaşı yapalım dedim.
geri zekalı mısın lan? Kaldırsana.
Ama sen dedin. Gel kaldırayım.
Tamam mı? Bende bomba yok.
Ya özür dile ama özür dile.
Tamam bekle.
Bak gerizekalı dedin bana, özür dile. Özür dile benden.
Bak oğlum bak.
Oğlum
Özür dile Yusuf, dokunma.
Bak.
sen bu çocuğun kim olduğunu biliyor musun?
Ha? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bu çocuğun kim olduğunu biliyor musun?
Özür dile benden. Özür dile kaldıracağım.
Kaldıracaksanız kaldırın bak.
Kaldıracağım, özür dile benden. Kaldır beni.
Çünkü
Kaldır de. Özür dile benden.
Oğlum bak ağzımı açma.
susturucu otomatik var.
Yemin seni şikayet ederim bak ha.
Ya sen oynamıyorum, ben sana küstüm.
Nereye şikayet edeceksin? Nereye şikayet edeceksin?
Ben sana küstüm.
Ya bırakın ya, kaldırmayın ya, sinir etti adamı.
Bırakın ölsün ya. Ben de sinir oldum. Özür dilesin kaldıracağım.
Ay elim kaydı.
Şaka da şaka, kaldırın.
Bayan, bayan, bayan niye konuşmuyor? Bayan küs değiliz değil mi? Bak anlaştık, sıkıntı yok.
Efendim.
Kanki kusura bakma, ben savaşıyoruz diye attım yani.
Al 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 arkanda.
Bayan.
Aha.
Abi bizle niye konuşmuyorsun? Özür dilerim, tamam bir daha yapmayacağım. Anlaştık mı?
Denenenetnene.
Korkmayın korkmayın. El bombası değildir.
Eyvallah, ben biliyorum sen bize yine el bombası atmazsın.
Denenenetnene.
Ne yapıyorsun evladım?
Bu tepeden.
Bayan abi sen büyüyünce ne olacaksın?
Ben ne bileyim ne olacak.
Bence sen büyüyünce futbolcu olursun.
Ben geleceğimi görebiliyor musun?
Yok, ne olmak istiyorsun? Ne olmak istiyorsun onu soruyorum.
Ben şu an handbol sporcusu olmakla görevliyim.
Handball sporcusu.
Handball mu?
Handbol.
<laughs> Handball.
Evet.
Helal olsun be. Hayatımda ilk defa handball sporu yapan görüyorum.
Elinle top mu oynayacaksın? Bak.
Anlamadım. Hiç handbolcu görmediniz mi?
Dur topu. Bak topu atıyorum, tut.
Yok abi görmedim.
Topu atacağım, tut şimdi. Tut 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 tut. Pas ver. Ne biçim tutuyorsun lan topu?
Kim?
Pas attım, tutmuyor.
Topu insan elle tutar topu.
Bayan abi.
Ne?
Kimseden korkmuyorum dedim. Benden korkuyorsun ama ne yapacağız? Ben Kıyal Mahmut'um.
Senin nereden korkuyorum ben? Sıkma sıkma, bir yere gitme la.
Bayan abi seni bir inci yapayım mı? Ben çok iyi PUBG oynamayı biliyorum.
Ne oynamayı?
PUBG. Diyarbakır'da da güneşe ateş ediyorlar mı abi? Adana'da ateş ediyorlar da.
Sis bombası yalnız size lazım edecek.
Bir tava ver ya.
Bayan abi gel atayım.
Allah'ım bak benimle dalga geçmeyin la.
Gel abi gel. Bak burada.
Dur bekle bir dakika, ben buralara bakayım. Belki sana lazım eder.
Gel buraya çocuk adam.
Kim?
Gel bayan gel. Çocuk adam gel. 556 atıyorum bak. Ah artık arkadaş mıyız?
Allah'ım. Yani ağzına abi ağzına geçirim tavaya.
Kes lan. Gel gel buraya gel. Gel buraya gel. Bana... Ne var lan?
<laughs>
Terbiyesiz. Gel buraya. Gel buraya lan. Kaçma. Kaçma. Kaçma, gel buraya. Aha. Kubi.
Lan.
Efendim.
Aa hayır düşme. Evet.
<laughs>
Aa sıkıştım ben, sıkıştım ben, sıkıştım.
Düş.
Sıkıştım, çekil lan.
Çık dışarı. Çık dışarı.
Sus lan.
Çık dışarı.
Çekilsene oğlum. Sıkıştım. Sus lan, sus lan, lan.
Aa, bomba atayım mı bomba? Size bomba atayım mı?
Seni çıkarım. Yok yok.
Atmıyorum.
Atma atma. Bana
Atacağım atacağım atacağım.
Sıkıştım ben, sıkıştım.
yazık olur.
Sıkıştım, sıkıştım.
Bir şey olmaz, atayım.
Ya ya dur.
Sıkıştım, yak onu,
Sıkışmış
Atma.
yak onu.
sıkışmış sıkışmış.
Aa! Aa! <laughs>
Atma lan.
Atıyorum.
Ya.
Atma lan.
Atıyorum.
Niye?
Atma ya.
Özür dile. Özür dile benden.
Niye atmadın ya?
Benden özür dile.
Oğlum bak.
Özür dile benden.
Niye çıkmıyor ona bak. Ben ne bombalara bak. Atarım ha.
Atarsan ölürüz ikimiz de. Hadi.
Patlatın lan birbirinizi.
Aha da çıktı.
Lan.
Aha da çıktı. Bayan abi ayıp ettin.
Hiç oyunda.
Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Tut. Başım mı ağrıyor? Dur geçireyim. Düş.
Bak yeter, dur dur. Kafana
Öbürü de bana vuruyor.
Sus lan.
geçiririm bak ha.
Sus lan. Sus. Sus. Sıkıştır. Sıkıştır.
Aynen sıkıştı yani sıkıştı.
Heh.
Dur burada.
Bak.
Artık kurtaramazsın. Atlaman lazım.
Aşağı atla. Aşağı atla.
Aşağı atlaman lazım. Sen bittin artık bayan. Oynama oynama.
Aşağı atla. Aşağı atla.
Bomba atacağım sana. Bomba atacağım.
Ya bombalı oynama oynama.
Niye? Şeytan mı dolduruyor? Şeytan mı dolduruyor?
Oğlum bak kaşınmayın. Güzel bir
Bayan.
Sus.
oyun oynayalım. Şakanın sırası mı?
Sus.
Atma ya.
Özür dile. Özür dile benden.
Niye atmadın ya?
Benden özür dile.
Oğlum bak.
Özür dile benden.
Niye çıkmıyor ona bak. Ben ne bombalara bak. Atarım ha.
Atarsan ölürüz ikimiz de. Hadi.
Patlatın lan birbirinizi.
Aha da çıktı.
Lan.
Aha da çıktı. Bayan abi ayıp ettin.
Hiç oyunda.
Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Tut. Başım mı ağrıyor? Dur geçireyim. Düş.
Bak yeter, dur dur. Kafana
Öbürü de bana vuruyor.
Sus lan.
geçiririm bak ha.
Sus lan. Sus. Sus. Sıkıştır. Sıkıştır.
Aynen sıkıştı yani sıkıştı.
Heh.
Dur burada.
Bak.
Artık kurtaramazsın. Atlaman lazım.
Aşağı atla. Aşağı atla.
Aşağı atlaman lazım. Sen bittin artık bayan. Oynama oynama.
Aşağı atla. Aşağı atla.
Bomba atacağım sana. Bomba atacağım.
Ya bombalı oynama oynama.
Niye? Şeytan mı dolduruyor? Şeytan mı dolduruyor?
Oğlum bak kaşınmayın. Güzel bir
Bayan.
Sus.
oyun oynayalım. Şakanın sırası mı?
Sus. Lan! Fare. Gel buraya.
Ah be kaçtı be.
Gel buraya. Baran Avcı.
<laughs>
Gel buraya.
Düştüm. Abi. Aga be. Mahmut düştü. Kıyam Mahmut düştü.
Sus ırzım.
Yetme. Kötü bir şey.
Nereye düştün lan? <laughs>
<laughs> Aynadan düştüm.
Sus.
Ben kaçıyor. İşaret şeyi bulsaydım.
Sen kaçıyor musun?
Baran Avcı'yı kovalayın. Baran Avcı!
Beni niye kovalıyorsun?
Bayan avcıyı kovalayın. Bayan güm güm güm. Bayan güm güm güm. Aa tekne var. Tekneyle gidelim hadi. Hadi tekneyle gidelim. Beklesene bekle bekle.
<laughs>
Nereye oğlum?
Hadi alana gidelim.
Oğlum nereye gidiyorsun, gelsene.
Dikkat edin, kuma çıkmayın. Drift çekiyoruz.
Yüzün lan.
Arkadaş ya.
Yüzün köpekler. Yüz yüz.
Ya gelelim gelelim alana gidelim.
Aha.
Alana gidelim.
Direksiyon bozuldu. Direksiyon bozuldu. Direksiyon bozuldu.
Ya
<laughs>
Direksiyon bozuldu. <laughs> Kes lan.
Beko. Beko bak.
Ay vites bozuldu. Vites bozuldu.
Ay, ah, tamam.
<laughs>
<laughs>
Bin kebapçı. Bin kebapçı.
Bir
Hadi lan. Bir tekneye tırmanamadın.
Yusuf çok boş yapıyor.
İki tane fişek attılar. İki tane fişek attılar. Basalım mı?
Oha hadi gidip basalım oraya hadi. Kıyal Mahmut bassın.
Tokyo Fast and Furious.
Durun bekleyin, açacağım. Durun bekleyin. Tokyo Drift'i açayım.
Açma açma tamam.
Açma,
Aç hadi.
Tamam, açma.
söyle söyle.
Söyle söyle.
Söyle söyle.
Ben niye söyleyeyim?
Abi senin sesini merak
Gerek
Sen güzel
ettim.
yok.
söylersin.
Senin sesin güzel gibi. Bayan abi.
Efendim.
Manitan var mı abi? Benim manitam var.
Ben manitamdan ayrıldım.
Aa neden abi?
Oo.
Öyle.
Dur, adam var, kör müsün?
Alanı içini.
O dikkat edin ha.
İki tane işaret fişeği yapmışlar.
Bir dakika ben ona geldim. Abi nerede ateş ediyor?
Uzaktan başka biri.
Alo. Bir dakika. Başka biri sıkıyor.
Uzaktan başka biri
Tamam.
Yok adam ya hayır yatıyor orada yatıyor.
ateş ediyor. Dağlardan biri ateş ediyor.
Beko orada yatıyor adam. Orada yatıyor. Tam karşında drop'un yanında sağda. Tam karşında. Bak sağda. Karşında sağda. Vur onu. 75'te. Ay Allah kahretmesin ya.
Ay Allah kahretsin ya.
Abi pusucu.
Ay, bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz.
Gel kurtar beni Mahmut.
Puh sizin verdiğiniz taktiğe.
Yusuf Yusuf. Yusuf kurtar beni.
Bak orada drop'un yanında, drop'un yanında.
Abi.
Diğer drop, diğer drop.
Abi Allah belasını versin bu pusucuların ya. Allah bin belasını versin ya.
Aa.
Gerçekten.
Hadi gel bir de oynayalım. Gel. Ay başım, başım, başım.
Gel hadi bir daha edelim.
Hadi bir daha bir daha bir daha.
Nerelisin abi sen?
Ankara.
Oo, Ankara'nın kızları taş, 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 taş diyorlar.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 10 yaşındayım abi.
10 yaşında. İyiymiş.
Sen kaç yaşındasın?
33.
Oo abi sen çok büyüksün.
Kubilay.
Ne oluyor lan?
Ya numara yapma işte. Çocuk değilsin.
Oğlum çocuk beni, adam beni tanıyor lan.
Nasıl la?
Usta sen beni nereden tanıyorsun?
Dur abi, bu adamlarla oynayalım, hak ettiler abi. Çat diye Kubilay dedi lan.
Oha, fuck.
Oyna abi oyna. Adamlar hak etti ama.
<laughs> Ya
Oğlum güm diye Kubilay dedi ya lan.
Harbiden ben de şaşırdım.
yemin ederim senin sayende bilgisayara tekrar şey indirdim. PUBG indirdim.
<laughs> Birkaç yorum var öyle ya.
<laughs>
4 aydır oynamıyordum.
Ne güzel bak denk geldik işte. Kötü mü oldu?
Yok çok güzel oldu ya. Şaşırdım bir an.